Kandilli Rasathanesi'nin erken uyarı sistemi altı virgül bir büyüklüğündeki Sındırgı depremini İstanbul'da hissedilmeden otuz yedi saniye önce uyararak söyledi, belirtti. İlk testi başarıyla geçen sistem tam kapasiteye ulaştığında milyonlarca kişiye hayat kurtaracak saniyeler kazandırması bekleniyor.
Son Sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Deprem gelmeden önce test etmiş olduk ve bize doğru bilgiyi verdi.
Sistem ilk uyarıyı yolladı. altı virgül bir büyüklüğündeki depremin İstanbul'a otuz yedi saniye önceden sinyali geldi.
Sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Testlerimizden sonra bütün Türkiye çapında yaygınlaştıracağız.
Kandilli Rasathanesi Marmara ve Batı Anadolu'da geliştirdiği yeni erken uyarı sistemini üç buçuk aydır test ediyordu.
Geliştirmiş olduğumuz erken uyarı algoritmalarında üç buçuk aydır test ediyoruz. Sadece kendi aramızda belirli abonelerle test ediyoruz.
Erken uyarı sistemi ilk testi geçti.
Son Sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Deprem gelmeden önce test etmiş olduk ve bize doğru bilgiyi verdi. Ama henüz test aşamasında.
Japon araştırmacılarla işbirliğinde Marmara Denizi'ne dokuz deniz tabanı sismometresi kuran Kandilli Rasathanesi bölgeyi yakın takibe aldı.
Bu izleme sistemleri de altı ayda bazen dokuz ayda bir topluyoruz. Gerçek zamanlı değil, anında alamıyoruz ama geriye dönük Marmara Denizi içindeki stres dağılımının ne olduğunu bize anlatacak çok küçük depremleri bile izliyoruz.
Rasathane ayrıca Türkiye'nin sekiz bin üç yüz kilometrelik kıyı şeridinde tsunami erken uyarı çalışmalarını sürdürüyor.